17 Mayıs 2019 Cuma sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürz ben. Bu sabah sizlerle CEO Student web sitesinde yayınlanan, Tokat Reşadiye'den Londra'daki restoranlar zincirine uzanan, dünyaca ünlü Türk şef Sayın Hüseyin Özer'in yaşam hikayesini paylaşacağım. Tokat Reşadiye doğumlu olan Özer'in annesi ve babası o çok küçükken ayrılmışlar. Bu ayrılık ardından babası kendisini evlatlıktan reddetmiş babasını vurmak için kullanacağı silahı satın alacak parayı kazanması için annesi onu Ankara'ya çalışmaya göndermiş. Hüseyin Özer'in hayatını değiştiren kilit olaylardan biri de bu olmuş. Annesinin bu öfke ve kin dolu isteğinin onun hayatını ne kadar değiştirdiğini söylemiş. Ben küçüktüm ama Ankara büyük bir şehirdi ve orada beni neyin beklediğini kestiremiyordum. Param ve kalacak yerim de yoktu. Otobüs bileti almak için 20 lira borç almıştım. Bir süre Sıhiye'deki bir umumi tuvalete yatıp kalktım. Tokat'ta istenmeyen, Ankara'da ise sokak çocuğu olmuştum. Bu esnada 11 yaşında olan ve çocuk diye hiç kimsenin işe almadığı Özer, Ulus'ta çakmak taşı ve benzin satarak günde 75 kuruş kazanıyormuş. Kötülükler bırakmamış bir türlü peşini Özer'in. Tarlaları ortak olmasın diye abisi tarafından zehirli incirle öldürülmek bile istenmiş. Ama işin ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Katıldığı bir televizyon programında çocukluğunu anlatan Hüseyin Özer tüm bunlardan söz ederken çocukluğum güzel günlerdi diyor gülümseyerek. Hiçbir zaman kolay olmamış hayatı ama o her zaman savaşmaya devam etmiş. İçindeki okuma özlemine sarılmış ve kitaplar almaya başlamış. Her çocuk gibi benim de hayallerim vardı. Okumak istiyordum. Yazı yazmayı taşa ve duvara kara değnekle yazarak öğrendim. Uzun bir süre keçi çobanlığı yaptım diyen Özer, okula gidememenin içinde her zaman oktu olarak kaldığından bahseder. İçindeki o coşkulu öğrenme tutkusuna rağmen ailesi onu okutmamış ama o okuma sevgisinden asla vazgeçmemiş. Kitaplar alıp okumaya başlamış. İstanbul'a gitmeye karar veren Özer, komi olarak çalışıp İngilizce öğrenmeye başlamış. Askerliğini de tamamladıktan sonra Londra'ya gitmeye karar vermiş. İstanbul'da tanıştığı bir emekli albaydan haftada iki gün İngilizce dersi alarak İngilizce öğrenen Özer, uçak bileti alacak parası olmadığından otobüsle günler süren bir yolculuk sonrası Londra'ya varmış. Londra'da bir kebapçıda iş bulmuş. Burada çalışırken çok zor bir dönemden geçmiş. Talebeler arasına karışıp aldığım bir otobüs biletiyle Londra'ya geldim ve bir kebapçıda iş buldum. Londra'da ilk işlerimden biri de İngilizce kursuna yazılmak oldu. Bu arada kebapçıdaki bodrum katta yatıyordum. Kebapçı haftada bir gün kapalıydı. Alafranga tuvalette nasıl yıkanılırsa öyle yıkandım diye anlatıyor özel Londra'ya gelişini. Bir kuruş parası olmadığı halde kendisini çok iyi yetiştirdiği için 4 sene sonra bir arkadaşının ona ortak olmasıyla Londra'da ilk lokantasını açmış. Bundan sonrası da özverili çalışması, müşterilerine olan misafirperverliği, diyetisyenlerle çalışıp yemeklerine fazlasıyla önem vermesi sayesinde onun için oldukça kolay olmuş. Ve kısa zamanda çok hızlı bir büyüme kat etmiş. Hüseyin Özer bugün dünyanın en saygın Türk lokantasının sahibi ve dünyanın en başarılı 32 isminden biri. Bir başka tanımla İngiliz kraliyet ailesine Türk yemeği yediren adam. Müşterisi olan devlet adamları güvenli yemek yiyebilsin diye dükkanın camlarını kurşun geçirmez yaptırması gerekmiş. Kraliyet ailesi buraya geliyor diye mekanın kurşun geçirmel camlarının nasıl olacağını İngiliz Gezi Servisi MI5 bildirmiş. Her yıl Michelin Guide tarafından tavsiye edilen Londra Sofra Restoran bugün Mayfair'de. Buckingham Sarayı'nın kapı komşusu. Bunun yanı sıra kendisi Discovery Channel'ın dünyanın en zengin insanları belgeselinde yer alan 3 Türk isminden birisi olmuş uğruna öldürülmeye çalışıldığı arsanın akıbetini merak edenler de vardır. Yine kendine yakışır bir şeyler yapmış Hüseyin Özer bu konuda da. İlerleyen yaşlarına kadar muhafaza ettiği arsayı sonradan satarak çocuk okutmak üzere Hüseyin Özer Eğitim Vakfı'nı kurmuş ve hala çocuk okutuyor. Bir başka sosyal sorumluluk projesi Özer Akademi ise Middle Ex Üniversitesi ile işbirliği içinde yüzlerce şef ve girişimci yetiştirmiş. Geçmişinden bahsederken hiçbir zaman yüzünden gülümsemesini eksik etmeyen ünlü şef, insanın kendi değerine sahip çıkması gerektiğini de bir cümleyle gösteriyor. Ben kendime acımıyorum. Ben insanlara acıyorum. Bana sahip çıkmadılar beni kaybettiler. Evet arkadaşlar, inanılmaz bir başarı hikayesi. Lütfen bugün düşünün. Sizce Sayın Hüseyin Özer'in vazgeçmesi için nedenleri yok muydu? Başarı hikayesi dendiğinde sizce de her ne olursa olsun vazgeçmeyen bir insan görmüyor musunuz? Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle